Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mugi ile Lucas'ın maçını analiz ediyoruz. C R L'de karşılaştılar şu anda. İkisi de yediye bir gidiyor olması lazım. Çok güzel maç geçeceğini düşündüğüm için analiz edelim ve bu videonun serinin de devamı gelecek gibi arkadaşlar. İsterseniz yorumlarda belirtin. Bir dahaki videolarda da görüşürüz o zaman. Şimdi hype, hype'ımız açıldı arkadaşlar, biliyorsunuz. Aşağıda yorumları sağa kaydırarak ikinci sekmeye getirerek hype puanı basabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde bana destek olabilirsiniz. Şimdi analize geçelim. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Evet. Hemen başladık. Mugi köstebek oynuyor. Kar topuyla, varille. Benim sevdiğim tarzda yani. Zaten ben de Mugi'den falan görmüştüm. Varille, kar topuyla iyi gidiyor köstebek. Lucas yine her zamanki gibi kendine has bir desteğiyle oynuyor. <laughs> Lucas seviyor böyle garip destelerle oynamayı C R L'de, turnuvalarda. Siz de görüyorsunuzdur arkadaşlar. Evet, Lucas Pekka ile geriden çıktı. Büyük ihtimalle evrimli dev goblin'i de döndü. Arkasına tıklatır diye düşünüyorum. Ee, kimin yeneceğini düşünüyorsun derseniz bu eşleşmeyi bence Mugi alır. Hata yapmadığı sürece. Çünkü hem Tesla'yı hem de Köstebeği savunmaya atıp rahatça savunabilir diye düşünüyorum. Bakalım neler yaşayacak. Şimdilik Köstebeğe gerek yok tabii. Rakibin destesi ağır olduğu için biraz. Yani sadece dev goblin'i Pekka atabiliyor. Onu da savunuyor Mugi rahatça. Zaten Mugi dünya şampiyonudur kendisi. İki kere dünya şampiyonu olmuş biri. Ve Mugi bayağı vuracak mı? Vuramadı. Kulede patlamadı. Goblin yıkıcı. Bazen patlıyor, bazen patlamıyor. Keyfine göre. Pekka'nın zaten canı eridi neredeyse arkadaşlar. Hepsi yani canı tamamen gitti. O yüzden Lucas geriden yeni bir atak başlatıyor. Pekka'sı bir daha dönmüştür bence. Hem de evrimli olacak bu sefer. Bakalım atacak mı önüne? Bence at, attı. Ama geriden attı. Yeni bir atak kurma peşinde herhalde Lucas. Pekka'yı niye orada çöp etti bilmiyorum. Bence bir dahaki atakta Dev Goblin'e evrimi döndüğü zaman atak yapabilirdi. Şu an yapıyor. Rahat bırakmıyor. Saçma sapan da olsa baskı kuruyor Lucas. Mugi'ye bak. O kadar rahat ki. Aynı zamanda köstebek atıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Ama bu sırada da hasar yedi bayağı. Bombacıdan ve goblinlerden. Bu ne? İkisi de risk aldı ve Mugi karlı çıktı bu işten. Hem de acayip karlı çıktı. Oo, yıkıcı da kulede patladı. Bu maç burada biter bence arkadaşlar. üç yüz can kaldı. Zehiri falan yok mu acaba Mugi'nin? Diğer kartı ne acaba ya? Bir tane kart kullanmamış olması lazım. Bug'dan görünmüyor Tesla ama. Diğer kartı da bence zehir. Kullandı mı gerçi ya? Bilmiyorum ki. Bakalım.
Köstebeği savunmaya attı bu sefer dediğim gibi bakın. Köstebeği savunmaya atıyorsunuz. Bu Dev Goblin Pekka destesini iyi bir şekilde savunabiliyorsunuz. Yoksa sadece Tesla veya top olursa elinizde onu kullanırsanız savunamazsınız arkadaşlar. O yüzden köstebeği de savunmaya atın önüne. Bakalım yapacak mı yine? Goblin yıkıcı. Diğer kartı ne acaba ya? Bug olmuş. Tesla gözükmüyor ama diğer kartı zehir herhalde, bilmiyorum. Bakalım. Zehir olsa kuleye atardı herhalde. Ne olabilir ki? Lucas yani boş yere zorluyor diyebiliriz. Mugi buradan bence vermez interneti falan gitmediği sürece. Efsane bir yıldırım attı ama yeterli olmaz. Tesla tek de yemedi zaten. Güzel. Maçı Lucas Mugi alacak gibi. Lucas diyorum ya. Diğer kartı zehirmiş aynen. Neyi bekliyordun o zaman Mugi ya? Ataydın ya köstebek zehiri, bizi kurtarsaydın bu düşünceden anasını satayım. Neyse. Şimdi ikinci maça geçeceğiz. Bakalım ne alacaklar. Mugi belki binici deprem alabilir. Bakalım doğru tahmin edeceğiz mi? <laughs> Doğru tahmin edersem var ya, helal olsun. Lucas ne alabilir? Lucas... Aa. İkisini de tahmin edemedik. Mugi sanırım lanetli bir deste oynuyor. Lucas'ın da havan oynadığını düşünüyorum. Bakalım. Oo, Lucas özel bir deste yapmış. Lucas'ı kolay kolay tahmin edemeyiz artık biz. Ayrı bir safa geçmiş çünkü. Artık kendi destesini kendi oluşturuyor değişik varyasyonlarla. İkisi de fırın evrimi oynuyor bu arada. E, Mugi'de bombacı da var. Köstebek alabileceğini düşünerek almıştır bence. Anladım. Mugi mezarlık oynuyor sanırım arkadaşlar. Lucas efsane bir e, eşcinsel destesi yapmış gibi. Evet, klon olacağını da tahmin ediyordum. Ve kuleye geldi. Kuleye geldi dev iskelet. <laughs> Aa, patlamadı. Nasıl patlamadı lan? Dibindeydi. Şuraya bak. Bombayı gördünüz mü arkadaşlar? Kulenin dibindeydi. Çok garip. Ulan bizde olsa patlamıştı o ya. Kulenin dibine geldi zaten klonla birlikte. Patlaması gerekiyordu da neyse hadi bakalım. Mugi'nin diğer kartı yüksek ihtimalle mezarlık. Ee, Lucas'ın ne olabilir? Lucas'ın vuran kart olacağını sanmıyorum daha. Oklar olabilir belki. Kasırga olabilir. Ee, ne olabilir başka? Top arabası falan olabilir belki. Bakalım. <laughs> Ulan Lucas ya. Oo, şu hata nasıl durduracaksın ki? Durduruyor işte. Mugi olunca durduruyor. <laughs> Evrini çarpması falan döndü herhalde. O yüzden öyle savunabildi. Gayet güzel savundu. Lucas'ın diğer kartını merak ediyorum ben. Bakalım gösteririm. İskelet ordusu falan mı acaba ya?
Göstermeye de bilir aslında. Son maça saklayabilir. Yani kartı tahmin etmesin diye Mugi. Dev iskeletler yine kapışacak. Büyük ihtimalle Lucas karlı çıkacak buradan. Klonu sayesinde ama bakalım. İkisi de evrimli. Fırına attı. Lucas yine klonu basacak bakalım. Bu sefer basmayacak çünkü gerek yok. Okları varmış. İyi tahmin etmişiz. Hayret, tamam. Okları var Lucas'ın. Kullandı. Gerek var mıydı bilmem. Mugi şu an burada acayip kart biriktirmeye çalışıyor gibi. Fırını yaşıyor. İkinci fırını da attılar. Ortalık karışıyor. Bu arada Mugi mezarlık atağı yaparsa güzel bir şekilde dev iskeletle yapsaydı daha iyi olurdu. Dev iskeletsiz de bayağı vurur. Çünkü mezarlığı savunabilecek net bir kartı yok Lucas'ın. Yarasa atarsa çarpma atar, lanet atar falan filan. Yani oduncu da net savunamaz. O yüzden bu eşleşmenin ben Mugi'de olduğunu düşünüyorum. Zaten savunmayı da güzel bir şekilde yapıyor. Yani klonu iyi savunamasaydı belki Lucas kazanırdı ama Mugi. Bu Mugi abi savunuyor. Mezarlık atıyor. Ee, yaramaza güveniyor. Kulübesi var aslında. Tamam. Ama Lucas fena savunmadı. Fırın az da olsa vurduruyor mezarlığı ama idare eder. Evrimli fırın geliyor. Mugi de attı ama Lucas değişik şeyler deniyor şu anda. Tersten de iskelet fıçısı artı yarası atı. Çarpma da atman lazım gibi Mugi. Güzel. Tamam. Fena değil. Ama Mugi'nin hasar vermesi lazım şu anda yani. Bakalım nasıl savunacak. O fırın yetmiyor neyse ki. Lucas maçı verdi gibi ya. Oo. Lucas bu arada Muhammed Light'ı yenen tek kişi arkadaşlar. Muhammed Light iki, iki mağlubiyet aldı ama biri hükmen sanırım. Öyle gördüm. Yani Lucas'ı şey Muhammed Light'ı yendi Lucas. Öyle söyleyeyim. Sanırım Mugi iki sıfır bitirecek maçı ya. Abo sonunda fena klon bası da. Arkadaşlar elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Bu serinin devamı gelecek inşallah. Bir aksilik olmazsa. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Hype puanı da basmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar video kısa olduğu için hemen ekleme yapıyorum. üç bin dokuz yüz kupadayım gördüğünüz gibi. Ee, ayın altısında falan bu hesabı kasmaya başladım. yirmi üç leveldi. Şu anda yirmi sekiz veya yirmi dokuz olması lazım. Böyle bir destem var şimdilik. Buralarda idare eder bizi.
Büyücü evrimimiz var biliyorsunuz. Oyun vermişti bedava. otuz seviye yapınca zaten iki tane evrim kullanabileceğim. Bu arada okları yanlış attı rakip. Goblin. Ee, kaç bin kupada başladım bu hesabı kasmaya yakın zamanda acaba ya? Bu hesabı baştan beri ben kasıyorum zaten de. Ban yememek için zaten artık kendi hesabımı kasalım. Bakalım. Bir dört beş aya maxlarım diye tahmin ediyorum. Yani elli dört yaparım diye tahmin ediyorum. Siz, sizin bilginiz varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Büyük mücadele falan da kasacağım için. Yani sanırım tahminim benim beş aya falan elli dört yaparım en geç. Sizin de bilginiz varsa yorumlarda belirtin. İyi olur. Elit Barbar attı. dokuz level. Tamam. Şimdi sıfırdan hesap kasıyoruz gibi bir şey oluyor işte. Bu kupalarda olan arkadaşlar varsa yeni başlayanlar böyle desteler yapabilirler yani. İki tane havaya vuran kart alıyorsunuz. Bir tane atak kartı yeterli olur. Ben iki tane aldım fıçıyla dev. İki tane de büyü alıyorsunuz. Bir tane büyük büyü, bir tane küçük büyü olmak üzere. Ee, savunmaya sağlam bir kart alıyorsunuz. Mini Pekka olabilir, Prens olabilir. Ben top tercih ettim. Ucuz ve savunabilir yani, yeterli olur. Böyle deste oluşturabilirsiniz. Ee, fıçı. Çok garip bir destesi var rakibin. Her şeyi almış ama biz yenebiliriz diye düşünüyorum. Zaten yeniyoruz. Elit barbarı var, fıçısı var, koçbaşı var. Çok garip. Şimdi bir yıldırım atsam zaten ölür mü? Ölmez ama büyücünün yardımıyla çok güzel oldu. Kuleye vurmadı bile yıldırım. Kulenin canı daha düşük olduğu için yüksek ihtimalle öyle oldu. Biliyorsunuzdur. Yıldırım yüksek canlı ne varsa ona hasar veriyor. Ben de yanlış bilmiyorsam tabii. <laughs> Tamam. Güzel. üç taç çekebilir miyiz acaba? Bir salsa bakalım. Salar mı? Sanmıyorum salacağını ama bu kupalarda salmıyorlar. Aynen. Süreden falan haberleri yok herhalde ya da maçı kazanamayacağından. O yüzden bir şey demiyorum. Genelde salmıyorlar bu kupalarda. Arkadaşlar az önce videoyu bitirmiştik ama şimdi bitirelim. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Beğenip abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.